Evet, herkese merhaba. 5 Haziran'da yayınlanan 538 sayılı Vergi Usul Kanunu ile ilgili Türkiye'nin hemen hemen her yerinden sağanak halinde bir sürü soru alıyorum arkadaşlar. Toplu yanıt vermek adına bu videoyu çekmek istedim. Şimdi biçimsel olarak amaca baktığımızda tebliğ ile ilgili diyorlar ki iki tane temel amacımız var. Biri kayıt dışı ekonomiyle mücadele, diğeri de fahiş fiyatların önüne geçmek. Buraya kadar iyi, güzel, hoş. Fakat şimdi yetkililerin açıklamasını dinliyorsun, başka bir şey anlatıyor. Dernekleri, kurumları dinliyorsun, konu bambaşka. Haberlere bakıyorsun, hayır mı şer mi belli değil. Avukatların dedikleri zaten hukuk terimlerinden anlaşılmıyor. Yahu biz kime inanacağız arkadaşlar? Yani aba altından sopa göstermenize mi üzülelim? Koca sektöre evlat kayıran baba gibi davranmanıza mı içerleyelim? Sevinelim mi üzülelim mi bilmiyorum. Zaten hepimiz ruh hastasıydık. Üstüne bir de ruh hastası yaptınız bizi. Şimdi bizim camiada bir kesim var, pimi çekilmiş saatli bombanın sektörün kucağına bırakıldığını düşünüyor. Bir kesim var, elinden oyuncağı alınmış bebek misali yaygara koparıyor. Bir kesim var, organ mafyaları tarafından böyle böbrekleri çalınmış gibi davranıyor. Bir kesim var, kriptolu bir görev mesajı almış da etrafta olan biteni tercüme edecek bir kişi arıyor. Bir kesim var, off market devam, network olan kazanır kafasında. Gayrimenkul müşterilerini zaten saymıyorum bile. Şimdi davul bizim boynumuzda. Eyvallah, tokmak kimin elinde belli değil. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Nasıl pozisyon alacağını bilmiyor. Detaylara bakıyorsun, mantık hatalarıyla dolu. Uygulama tarafı nasıl olacak? Kimse doğru dürüst bir şey bilmiyor. Biz emlakçıyız. İşimiz gayrimenkulle, tapuyla. Muhatabımız Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Öyle zannediyoruz. Bir bakıyoruz Emlak Danışmanlığı Yönetmenliğini hop Ticaret Bakanlığı çıkarmış. O da çıktığı günden bu yana 22 kere değiştirilmiş. Kritik 5-6 tane maddesi var. Onları da komple çıkarmışlar zaten. Kira artış oran sınırlarını Adalet Bakanımız açıklıyor. Hazine Bakanı kafayı emlak portallarına takmış durumda. Gelir İdaresi şantajcı emlak sektöründeki emlakçıları muhbirliğe zorluyor. Arkadaşlar, gayrimenkul danışmanlığı mesleği insan tabiatını anlama ve anlamlandırma açısından sanatla tarih boyunca omuz omuza gitmiş mesleklerin başında gelir. İşimiz 360 derece insan ve ruhuyla. Direkt olarak insanı etkiliyoruz. İnsan düşüncesiyle uğraşıyoruz. Soruyoruz, sorguluyoruz. Şimdi mevzu yüzeyde ekonomiyle ilgili gibi gözüküyor olabilir ama içeride olaylar başka. Yani emlakçılık sanatla ve ruh bilimiyle de ilgili arkadaşlar. Size sesleniyorum. O zaman şimdi Sağlık Bakanlığı ile Kültür Bakanlığı da bir tebliğ yayınlasın bizim için. Hani deseniz ki oturalım bir tebliğ yayınlayalım. Okuyanın zihnine kramplar girsin. Ne anlaşılsın ne uygulanabilsin. Yahu hem vallahi hem billahi ancak bu kadar zorlaştırılabilir. Şimdi bizim muhatabımız kim ya? Derdimizi, beklentimizi kime anlatacağız? Çözümümüz kimde arkadaşlar? Şimdi kanun demek herkes için tek tip düzen demektir arkadaşlar. Ama bizde böyle değil ki. Büyük sineklerin delip geçtiği, küçüklerin de takılıp kaldığı bir örümcek ağının içindeyiz. Bu adil değil. Bir devletin temel amacı toplumun refah seviyesini yükseltmesidir. Toplumun refah seviyesi yükselmesi demek ağaç yetiştirmek gibidir. O ağaç da iki şekilde büyür. Ya budayarak ya da sulayarak. Siz ne yapıyorsunuz? Meyve veren ağacı buduyorsunuz. Şimdi bizim emlak sektörü, bu camia ve etki ettiği sektörler gayri safi milli hasılamızın %22'sini kapsayan dev bir pazar. Bu millet geçen sene bütün gayrimenkul türlerinde 3 milyon gayrimenkul satmış. 24 milyar lira tapu harcı ödemiş. %4'ü 24 milyar yapan 600 milyarlık bir sektörde insanları almış satmış, ekonomiye kendi çapında katkıda bulunmuş. Tatmin eder etmez. O konu ayrı bir şey. Ama iktisat politikalarınızda yaptığınız stratejik hataların vebalini niye bu insanlar ödüyor? Neden bu sektör ödüyor?
Cephede kazanıyoruz, masada kaybediyoruz. Düşürün vergileri biraz. İnsanlar hesabından para çıkarken canı çıkıyormuş gibi davranıyor. Kira zammı %25'ten fazla olamaz. O zaman yasa çıkaralım. Enflasyon da %25'i geçmesin. Şimdi deseniz ki ver vergini kalkındır devletini. Vergi sizden, hizmet bizden. Biz buna da fitiz ama ortada böyle bir şey yok ki. Biri vergi mi kaçırıyor? Bu hırsızlıktır. Yakala, hesabını sor. Ama konumuz bu değil. Bakın Perulu bir ekonomist var. İsmi Hernando de Soto. Sermayenin Sırrı diye bir kitabında şöyle diyor. Vergi kaçırmak başka şeydir. Vergiden kaçınmak başka. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bu toplum Kurtuluş Savaşı'nda gerek duyuldu diye gözünü bile kırpmadan aşını, kefen parasını çıkarttı verdi devletine. Ununu ekmek yapıp sırtında cepheye taşıdı. Bu millet devletine aşık, bu millet devletine sadık, bu millet devletine kara sevdalı, bu millet devletine devlet baba diyor. Ama sokaklarda insanlar feryat ediyor. Duymanız lazım artık bunları. İmdat diye haykırıyor. İnsanlar fakirleşti, insanlar yoksullaştı, insanlar geçinemiyor, insanlar lokma sayar oldu. Karnı tok olup küfür eden de sizin işiniz. Karnı aç olup şükür edenlerden ne istiyorsunuz? Biz iyilik edeni Allah'a emanet edenlerdeniz. Biz kötülük edeni Allah'a havale edenlerdeniz. Bizim etliyle sütlüyle işimiz yok. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Bizden ne istiyorsunuz? Sizi uyandırayım. Vaziyetler burada karışık. Davul patlamamış olabilir ama tokmağın da değmediği yer kalmadı yani. Sektörün temsilcilerinden görüş almadan, tebliğin hangi amaca hizmet edip etmeyeceğiyle ilgili bir çalıştay yapmadan, kolektif aklı yönetmeden, ben yaptım oldu mantığıyla hareket edip nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Şimdi amaç ortada. Fahiş fiyat ve kayıt dışı ekonomi. Tamam, eyvallah. Şimdi basit düşünüp sorunu sadece ortadan kaldıran geçici reçeteler yerine direkt çözüme niye gitmiyorsunuz? Ben size o çözümü söyleyeyim aklımın yettiği nispette. Mesleki yeterlilik konusundaki denetimi arttırarak danışman niteliğini yükselt. Vakti zamanında mali müşavirlere yaptığınız gibi biz danışmanları da müşavir sıfatıyla yetkilendir. Gayrimenkul satışları sadece sorumlu emlak müşavirleri tarafından yürütülsün. Adına atıyorum Ulusal Emlak Ağı da mesela. Web Tapu, Gelir İdaresi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, BDDK'yı entegre et, usul yönüyle her şeyi tek merkezden al. Emlak portallarına giriş sadece bu ağdan yetkilendirilen emlakçılar tarafından yapılabilsin. Bitti gitti işte. Bak bakalım sorun kalıyorum. 2 yılda inci gibi tek tip bir emlak sektörüyle bütün beklentiyi karşılamış ve sıkıntıları çözmüş olursunuz. Yani olayı niye karmaşık hale getiriyorsunuz? Ha biz şunun farkındayız. Bugün yaşadığımız sorunlar biraz da bizim yapamadıklarımızla ilgili. Nedir bunlar? Şimdi biz yüz binlerce emlak danışmanıyız. Milyonlarca emlak müşterisine etki edebiliyoruz. Ama bir türlü Türkiye'deki bütün emlak organizasyonlarını bir araya toplayamıyoruz. Her kafadan ayrı ses çıkıyor. Devletin karşısına sektörün bütününe sirayet edebilecek kitleye sahip bir yapı yok ki. Halbuki parti kursak meclise bile gireriz. Eğer biz bu işin bütün katmanlarına değen, herkesi kucaklayan çatı bir birlik inşa edebilirsek hem bizi muhatap olarak kabul edirler hem de Türkiye'nin en büyük STK'larından biri oluruz. Dışarı çıkıp miting yapsak çıkan ses yeri yerinden oynatır. Biz şapkayı çıkarıp önümüze koymamız lazım. Bugünkü durumumuz biraz da bizimle ve yapamadıklarımızla ilgili. Ben Toros Cumhur, Türkiye'de olan bitenden kendi payına rahatsızlık duyan 500 bin emlakçıdan biriyim ve 500 bin bölü 1 nispetinde söz söyleme hakkını kendimde bulduğum için buradan bütün meslektaşlarıma sesleniyorum. Emlakçı dedikleri bu üç heceli kelimeyi dünyanın geri kalanına sevdirmek adına 500 bin bölü 1 nispetinde siz de kendinizi sorumlu hissetmelisiniz.
Bu meslek hepimizin ve hiçbirimizin gidecek bir yeri yok. Birleşin, birleşelim. Bir el eli yıkar, iki el yüzü yıkar. Bu mesleğin üreten ve değer yaratan bir meslek olma yolundaki dönüşümünde birbirimize ihtiyacımız var. Sorumluluklar alın. Bu vizyonun gönüllü bir misyonerine dönüşün. Bunu biz kendimiz için yapmazsak görünen o ki kimse bunu bizim için yapmayacak. Yani iş başa düştü arkadaşlar. O baş senin, o baş benim, o baş onun, o baş hepimizin. Başınız gözünüz Allah'a emanet olsun arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Görüşmek üzere.